Ha, şöyle bizim arabayı. Karamet'ten. Hiç camını değişmedim ben bundan. Camlar aynı. Benim bir haberim daha var. Bir haber. Ha, kardeş şöyle. Uçar bu, gazı verdi, durmaz. Usta dedi ki bir bakak dedi. Baktılar. Maşallah da hiç frene basmamışsın diyor.
Evet amca, evet amca.
Ben 96'da emekli oldum. 96'da bu arabayı aldım ben. Köy hizmetleri çalışan bir gazeteciydi. O 24'ten beri elimizde.
Kaç yıldır bu araç sizde amca? Peki amca kaçıncı sahibisiniz siz?
İkinci el.
İkinci sahibisiniz.
He, ben en çok Ulaş'a gittim geldim, Küpeli'ye gittim geldim. Başka yere gitmem.
En fazla kaç kilometre yaptınız?
Vallahi ben çok binmem arabaya ben. Şimdi evimiz şehre yakın olduğu için Ulaş'a gittim, Zara'ya gittim, başka yerlere gitmedim ben.
Hiç il dışına çıktınız mı bu araçla?
Yok, hiç çıkmadım. Bu araba hiç çıkmadı. Sivas Başbuğ'a gitmiştir. Küpeli'ye, en çok Küpeli'ye gitmiştir.
Amca.
Ben yola çıkıp çıkmaz tablolara bakarım. Kaç yazıyor? 80 ise 60'ına giderim ben.
Peki siz bu arabayı haftada kaç defa kullanıyorsunuz? Ayda kaç defa kullanıyorsunuz?
Ben çok kullanmam. Eğer bizim evimiz 3TB mahallesine yakın. Çittiğimiz 3TB'den bineriz. 5 dakikada buradayız biz.
Biz başka yere binmek. Çarşıya marşıya gitmem ben. Çarşıya yakın evlerimiz.
Peki amca sen hiç bu araçla trafik cezası yedin mi, kaza yaptın mı?
Yok, çok şükür elhamdülillah. Ben o iş kaza olmadı. Ehliyet aldım alalı, bindim ineli, çok şükür ben kaza etmedim. En çok kurallara uyarım ben.
Peki ceza yedin mi amca?
Yok, çok şükür elhamdülillah. Ben ceza meza görmedim. İşte iş yok. Motor motor duruyor, hep duruyor.
Değişen hiç değişmedi.
Hiçbir şey yok. Motoru hiç tamir görmedi. Al, ben satmıyorum kardeş kimseye.
Daha Peki almak isteyen oluyor mu?
Çok ama vermiyorum ben. Memnunum arabamdan.
Peki neden almak istiyorlar amca? Bunun tutkunları mı var?
Orijinal olduğu için geliyorlar. Yok, ne için geliyor? Arabaya bakıyorlar, hiçbir taraf değişilmemiş. Ama arabamı ben şeye koymam, güneşe koymam, soğuğa koymam, badala vurmam.
Nerede duruyor amca peki arabanın genelde?
Benim garajda durur arabalar.
Hiç 24 yıldır çıktı mı garajdan?
Yok. Ben çıkartmam.
İşte 96'dan beri bizde canım.
Hiç bu arabayı sen de kullanabiliyor musun teyze?
Yok, benim ehliyetim yoktur canım.
Teyze bu arabayla uzak bir yere gidiyor musunuz?
Yok. Hiç gitmedim.
Nereye?
Zara, Küpeli Köyü, Ulaş. Bir de bir başıboyu'ya gittik. Başka yere gitmedik.
Eşiniz kullanıyor mu bu arabayı çok fazla?
Yok, kullanmıyor. İşte oralara gidiyor.
Peki ne?
Bir de evden buraya, bahçeye, bahçeden eve.
Hiç
Canım hakkını helal et canım. Bu fuar alanı sor, gel bir konuşma yapak biz azıcık. Araba.